Abla. Bak Murat Hoca beni almaya gelmiş.
İyi etmişsin. Bari biri bizi kurtar Murat Hocam.
Buradan hep birlikte geri dönüyoruz, merak etmeyin.
Kadir'le ben gelemeyiz. Babamı yalnız bırakmak olmaz.
Hepimiz dedim. Burhan Bey de dahil.
Ama anlamıyorum be hocam. Babamın başı fena halde dertte. Yine bir işlere karışmış, tam anlatmadı ama.
Biliyorum.
Sen de mi biliyorsun? Yani o kadar büyük dert açtı başına. Sana kadar geldiyse vay hali bize. Bize polis peşimde dedi. Az bir şey var ama içeri atmaya bahane bulurlar dedi. Sizi de kovmazlar rahat dedi. Dedi de dedi dedi de dedi. Nasıl toparlayacağız biz bunu?
Hepsini toparlayacağız. Bir dönelim, gerisi kolay.
Avukat mı tutacağız gene?
Ona bile gerek kalacağını sanmıyorum Hasret.
Gökten mi indin be Murat Hocam? İyi ki geldin.
İyi ki.
Babanızın yanına gidelim mi?
Onunla görüşmek isteseydim, evine gelseydim. İzin verecek miydin bana?
Hayır.
Bir annenin çocuğunu görmeye hakkı vardır Burhan.
Senin için değil Gülpembe. Sen bizim için mazinin bile arkasında kaldın artık.
Nerede kaldın be gülüm? Bak ben biletleri aldım. Yemiş de aldım, yolda yeriz. Hem de karışık. Badem de aldım. En tazesinden. Sen seversin diye. Ne oldu be gülüm? Nen var? Gelmezsin sanıyordum ama. Ama geldin. Geldin.
Gelmiyorum. Duydun. Gelmiyorum ben.
Nasıl gelmiyor? Bu olmaz.
Olur işte. Sevmezsen olur.
Sevmez misin beni?
Sevmiyorum Burhan. Sevmedim. Hadi gidin artık. Onu da götür. Senden geriye hiçbir parçan kalmasın.
Nasıl olur be gülüm? Bu olmaz.
Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz? Sevmiyoruz dediysek sevmiyoruz işte. Daha önce neye, nasıl inandıysan unut. Düşündüm, karar verdim. Bir an önce gidin, ben de kurtulayım. Ben bir hata yaptım Burhan. Seni de kendimi de kandırdım. Şimdi anlıyorum. Doğrusu bu. Seninle yapamam. Bu bebekle de öyle. Seni sevmiyorum ki. Ben senin gibi değilim ki. Hiçbir zamanda olmayacağım. Unut beni.
Bilmediğin şeyler var Burhan. O zaman sana anlatamadığım şeyler. Ama şimdi konuşmanın zamanı değil.
Bunca zaman sonra konuşsak ne olacak ki? Zaten gidiyoruz biz.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ayrıca benden kurtulamazsın artık. Nereye gitseniz sizi bulurum. Ben artık kızımdan ayrılmam Burhan.